Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çikolatalı ıslak kalpli kek yapacağım arkadaşlarım. Bir kabın içerisine yüz gram tereyağı, bir su bardağı pudra şeker ve güzelce şekerimizi yağımıza yedireceğiz. dört adet yumurtam var. dört adet yumurtamızı içeriye kıracağız. Biraz çırpıp bir buçuk su bardağı unum var. üç buçuk yemek kaşığı kakaom var. Ve bir paket kabartma tozum var. Elekten geçirip ve çırpacağım arkadaşlar. Şu kıvamı şu şekil olacak ve önceden hazırladığım bir fırçayla yağladığım tabanını figürümün içerisine yarı miktar karışımımı ekliyorum ve tam ortasına beyaz çikolatamızı ekliyorum. Kenar kısımlarına sütlü çikolata ve kalan karışımı da üzerine ilave edip iyice yaydırıyorum. Ve önceden hazırladığım yüz seksen derecelik fırına vereceğim. Çikolatalarımızın üzeri güzel kapansın ki piştikten sonra erimesin. Bir kabın içerisinde melmer usulü hazırladığım beyaz çikolataya biraz kırmızı gıda boyası ekledim ve karıştırdım bir tel çırpıcıyla. Bir bardağın içerisine sıkma poşeti yerleştirdim ve çikolatamızı oraya ilave ettim. Böyle bir figürüm var. Silikondan çilekli figürüm var ve hazırladığım çikolatayı figürümün içerisine sıkıyorum. Azar azar sıkacağım. Bana tam altı çilek gerekiyor. Fakat ben yedi tane yapıyorum ki işimizi emniyete alalım diye. yedi çileğimizi sıktıktan sonra bir bıçak veya bir kaşık yardımıyla iyice yaydırıyorum. Düz bir şekilde gelsin ve buzla, buzla, buzluğa kaldıracağım. Özür dilerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, bir bıçak yardımıyla iyice yaydıracağım çikolatamızı. Her yeri düz şekilde olsun. Evet arkadaşlarım, şöyle. İnanın ki o kadar lezzetli, o kadar yumuşak bir kek oluyor. Ağzınızda eriyor, pamuk gibi bir kek oluyor. Şu çilekler de süslerimiz arkadaşlarım. Kekimizi süslemek için. Özellikle ağır çekimde yapıyorum ki göstereyim diye. Biraz uzun bir video oluyor. Ama atlata atlata bakabilirsiniz yani. Her detayını size göstermek istediğim için biraz uzun video oldu arkadaşlarım. Evet, şimdi buzluğa koyacağım ve donduracağım. Bu arada kekimiz hazır. Şimdi fırından alıp ters çevireceğim. Yaklaşık yarım saat kadar soğumaya bırakacağım. Üzerini bir bezle kapatın. Evet arkadaşlarım, tam yarım saat sonra kekimizi kalıbından çıkartacağız. Bakın ne kadar yumuşak, pamuk gibi ağızda eriyen bir kalp oldu arkadaşlarım. Şu kalbin güzelliğine bakın ya. Yumuşacık, dokunulmuyor kekimize. Bir kabın içerisine yüz gram sıvı krema ve yüz gram bitter çikolata eriteceğim. Parçaladık çikolatamızı. Şimdi ocağa çakıp eriteceğim. Bir sıkacağım var şöyle elimde. Şekerli su var içinde, şerbet. Biraz ıslatacağım kekimizi şekerli şerbetle.
Bu kadar yeterlidir arkadaşlarım. Zaten yumuşacık, dokunulmaz bir kek. Böyle bir fısfısınız yoksa bir kaşıkla da ıslatabilirsiniz. Erittiğim çikolatayı biraz soğuttum ve kalbimin tam ortasına döküyorum. İyice yaydıracağım. Bol bol çikolatamızı döktük. Evet arkadaşlar, kalbim şöyle oldu çikolatası. Tam orta yerine boşalttım çikolatayı. Şimdi kenarlarına bir on on beş dakika buzlukta bekleteceğim. Ve çileklerimizi bakın şu şekilde dondular. Evet, şimdi onları yerlerinden çıkartıp içlerine Nutella ile krem şanti hazırlamıştım. Ve içlerine dolduracağım sıkma poşetiyle. Bir miktar. Benim hazır vardı evde Nutellalı krem şanti. Herhangi bir krema da sıkabilirsiniz içerisine. İçerisine bir fındık da koyabilirsiniz dondururken. Dilediğiniz şekilde kalplerinizin içine doldurabilirsiniz. Benim evde vardı Nutellalı krem şantim ve ben öyle doldurdum. Bu arada arkadaşlar kekimiz buzdolabında, biraz çikolatasını donduruyoruz.
Ben de.
Kalbimizi aldık ve kenarlarını pembe artı çikolatayla biraz süsleyeceğiz. Kenar kısımlarını kalbin. Şöyle.
Biraz bitter çikolatam da kalmıştı. Onlar, onu da sıkacağım yani kenarlarına. Atlata atlata bakabilirsiniz arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu. Ve hazırladığım çilekleri üzerine süsleyeceğim. Çikolatam da pek donuk değil üzerindeki çikolata. Bu yüzden nazikçe çileklerimizi ilave ediyoruz. Evet arkadaşlarım, ıslak kekimiz hazır. Yaklaşık bir buçuk iki saat buzdolabında bekletip ve size sunacağım. Sunum yapacağım arkadaşlarım. Pek fazla çikolatasını dondurmayacağım ki kestiğimde o çikolata aksın, her yere yayılsın. Evet arkadaşlarım, eğer beğendiyseniz kekimi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun ve bana yorum yazın, bildirin, like atın. Evet arkadaşlarım, bakın içindeki çikolata nasıl akıyor. Ne kadar lezzetli bir kek oldu. Süzülüyor çikolatası içinde. Deneyin, yapın arkadaşlar ve bana yorumlara yazın. İçindeki beyaz çikolatası erimiş. Ne kadar güzel gözüküyor. Yumuşak, ağızda eriyen bir kek, pamuk gibi. Yemeğin hatırına.